Merhabalar herkese. Ben Nurgül Düzenli, astroloji eğitmeni, astroloji danışmanıyım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomda sizlere beş on bir Nisan haftalık burç yorumlarını aktarıyor olacağım. Önce genel etkilerden bahsedeceğim. Daha sonra da tek tek burç bazında değerlendirmeleri yapıyor olacağım. Bakalım bizim için bu hafta neler var, bizleri neler bekliyor. Önümüzdeki hafta genel olarak arkadaşlar haftanın ilk günleri daha hareketli, haftanın son günleri ise biraz daha içe dönük etkiler var. Pazartesi günü gün genelinde ay boşlukta olacak arkadaşlar. Öğleden sonra saat on altıdan sonra ay boşluktan çıkıyor olacak. Biliyorsunuz ki ay boşlukta olduğunda yeni girişimler başlatılmıyor. Yani aslında pazartesi günü e, imzalar atmak için, yeni başlangıçlar için çok verimli bir zaman dilimi değil. Sonuç istediğimiz gibi ilerlemeyebilir. Genel olarak hafta geneline baktığımda salı ve çarşambayı verimli görüyorum. Önemli iş girişimlerinizi, başlangıçlarınızı salı çarşamba yapabilirsiniz. Salı günü Venüs Mars altmışlık açısı var. Bu aslında şunu ifade ediyor bizim için. Ayda Kova'da olacak aynı zamanda. İlişkiler cephesinde faydalar göreceğimizi, kadın erkek ilişkilerinde veya iş ilişkilerinde maddi konularda faydaların olabileceğini işaret etmekte. Ve hafta sonuna doğru aslında şöyle bir etkimiz var arkadaşlar. Ee, ayın on ikisinde bir yeni ay gerçekleşecek. Koç yeni ayı gerçekleşecek. E, yeni ay öncesinde ay kapanan fazla olur. Biliyorsunuz ki bunu her yayınımda söylüyorum. Ee, yani aslında Perşembeden sonra ay kapanan fazla olacak, balsamik fazla olacak. Balsamik faz etkisiyle yeni başlangıçlar yapmak için uygun zamanda olunmayacak. Biraz daha bazı şeyleri tamamlama, bitirme, reviz-, revize etme dönemi diyebiliriz. Aslında Cuma günü çok önemli iki açımız var. Ee, bu haftanın da aslında en önemli açılarından e, ikisi diyebilirim size. Mars-Neptün kare açısı var. Bir de Merkür-Şiron kavuşumu var. Önce bir Mars-Neptün kare açısının ne anlama geldiğini konuşalım. Mars ikizlerde transit ediyor, Neptün balıkta biliyorsunuz ki. Mars-Neptün karesi demek arkadaşlar. Bu aslında Mars'ın gücünün zayıfladığını gösteriyor bize. Harekete geçmeyle ilgili bir e, yavaşlığın olduğunu gösteriyor. Bir irade eksikliği de diyebiliriz aslında Mars-Neptün'e biz. E, biraz bizi yavaşlatan unsurlar var. Tabii aslında bu Mars-Neptün karesi Türkiye gündemi olarak da, bireysel olarak da sağlık sorunlarını açığa çıkartma potansiyeli var. Zaten bir sorunun içerisindeyiz ama daha yoğun, yani Perşembeden sonra çok daha yoğun sağlık gündemleri içerisinde olabiliriz. Bağışıklık sisteminize oldukça dikkat etmeniz gereken günlerde olunacak. Perşembeden yine e, pazartesine kadarki olan sürede. E, diğer taraftan Mars-Neptün karesi bazı kişilerde su sorunlarına, zehirlenmeyle alakalı gündeme, bazı kişilerde ateşli hastalıklara e, sebep verebilir.
Bazen de işte yalanlar olabilir, yalan sözler olabilir, kandırılmayla alakalı gündemler olabilir. Herhangi bir gündeminiz yoksa da kendinizi biraz atalette hissedebilirsiniz. Harekete geçemiyor hissedersiniz. İşte kol, kolum kalkmıyor dersiniz. Ee, biraz daha yavaşlık enerjisi hakim olur. Tabii o Mars-Neptün karesinin etkisiyle de rüyalarda artışlar olacaktır arkadaşlar. Özellikle suyla alakalı, işte e, belki boğulmayla alakalı, e, biraz daha bilinçaltının açığa çıktığı zamanlar olacaktır. Zaten ayın balsamik fazındayken e, bilinçaltında bizleri aslında biraz daha yoran konularında daha çok fark ettiğimiz zamanlarda e, oluruz. Rüyalarınızda da artış da olacaktır. Eğer ki böyle bir durum olursa da yorumlara yazın. Biz de gözlemleyelim ki çünkü astroloji bir istatistikten ibarettir arkadaşlar. Biz deneyimlerimizle aslında bu verileri oluşturuyoruz. Tabii ki kadim astrologlardan aldığımız e, tarihte kadim astrologlardan bizlere aktarılan çok kıymetli bilgiler var elbette ki. Ama aynı zamanda yaptığımız danışmanlıklar, eğitimlerle birlikte astrolojik veriler oluşturuyoruz. O yüzden sizin geri bildirimleriniz bizim için de çok kıymetli. Mars-Neptün karesinin genel olarak etkileri bu şekilde yansımakta. Yani artık hafta ortasından itibaren biraz daha bir şeyleri e, tamamlama enerjisiyle hareket edeceğiz. Başlangıç için değil de yarım kalmış işlerimizi halledeceğiz. E, belki biraz daha e, bir şeyleri tamamlarken aynı zamanda biraz da hüzünler de gelebilir. Diğer taraftan aslında Merkür-Şiron kavuşumu da yine Cuma günü aktif olacak. Bu da çok önemli arkadaşlar. Şimdi Merkür-Şiron kavuşumu ne demek? Koç burcunda kavuşacak tabii ki ama bu da bize aslında zihinsel huzursuzluk yaratmakta. İçten içe bir kaygı, reddedilmişlik hissi olabilir. Ee, veya bir şeyle ilgili kendimizi yetersiz hissedebiliriz Merkür-Şiron'la birlikte. Veya kardeşlerle ilgili, yakınlarla alakalı ve arkadaşlıklar, komşular. Bu alanda kendimizi biraz daha yetersizlik duygusuyla hareket edebiliriz. Bu da Merkür-Şiron kavuşumunun etkisi. Aslında tabii Cuma günü diyoruz ama yine Perşembe, Cuma, Cumartesi de bu açının etkisini görebiliriz. Tabii diğer taraftan Cumartesi günü açılarımız güzel aslında arkadaşlar. Merkür-Satürn altmışlık açısı var. Venüs-Jüpiter, yine Venüs-Jüpiter'le de güzel bir açı var. Lakin dediğim gibi e, balsamik fazın olması, bir gün önceki açılar bu cumartesi günü verimli açıyı biraz e, verimini azaltıyor. Merkür Satürn altmışlık açısı normal şartlarda iş ilişkilerinde kalıcılık açısından tavsiye edilen zamanlar olur. E, fikirlerimizi daha rahat, daha sorumluluk bilinciyle ortaya koyduğumuz zaman olur. Lakin e, yine balsamik fazından dolayı da bu süreç çok verimli olmayacaktır arkadaşlar. Yani biz aslında bir sonraki videoda neyi anlatacağız? Koç yeni ayını anlatacağız. E, on iki Nisan'da gerçekleşecek. Onu da muhtemelen çarşamba günü çekmiş olurum arkadaşlar. Onu da uzun uzun anlatacağım ama şimdi de e, kısmen değineceğim. Ama yine de ben çekene kadar merak ediyorsanız Nisan aylık videolarında yine uzun uzun anlattım. Oradan da e, izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Evet, o zaman burçlara geçiş yapalım. Ee, burçları bu hafta neler bekliyor? Bunların değerlendirmesini aktaralım. İlk burcumuz Koçlar ve yükselen burcu Koç olan arkadaşlarım. Koçlar için hareketli bir dönemdeyiz. Çünkü Koç burcunda bir e, stelyum enerjisi var. Zaten Merkür de Koç'a geçmiş oluyor ve e, Venüs'ün Koç'ta, Güneş'in Koç'ta, Şiron'un Koç'ta olmasıyla birlikte bu alanda sizler için bir hareket enerjisi var. E, bir durum için hızlandığınız bir dönemdesiniz. Tabii diğer taraftan eğer harekete geçemiyorsanız aynı zamanda biraz öfkelerin de baskın olduğu bir zaman dilimi olur ve ikili ilişkilerde bir karar alma aşamasına gelebilirsiniz. Çünkü biliyorsunuz ki bizler terazi dolunayı yaşadık ve sonra pardon terazi dolunayı yaşadık ve Koç yeni ayı yaşayacağız. Yani aslında ikili ilişkiler, ortaklıklar hattında veya bireysel haklarımız konusunda hareketliliğin olduğu koşullar var. Koçlar da yine Perşembeye kadar iş girişimlerini başlatabilirler. Özellikle salı çarşamba günü başlatabilirler. Hafta sonuna doğru biraz fikirsel düşüncelerinde sorun olabilir. Yakınlarla, kardeşlerle sorunlar olabilir. Biraz daha teknolojik sorunlar da yine gündeme, gündeme gelebilir. Çünkü Mars-Neptün karesi sizlerin üç ve on ikinci evlerini etkileyecek. Burada biraz daha belki de biraz dedikodular falan da duyabilirsiniz ve buna bağlı da kararlar da alabilirsiniz önümüzdeki hafta. Evet. Kolaylıkla, güzellikle geçsin yeni haftanız arkadaşlar. Sıradaki burcumuz boğalar ve yükselen burcu boğa olan arkadaşlarım. Boğa arkadaşlarım için geri planda bir gündemleri var. Aslında gökyüzündeki bu hareketlilik onları biraz daha iç dünyalarında hareketliliğin, bazı kızgınlıkların belki de olabildiğini işaret etmekte. Geri planda konuşmalar, söylemler olabilir. Merkür de Koç'a geçiyor. on ikinci evdeki hareketlilikle birlikte bazı kişiler için yine sağlık sorunları, fiziksel ve ruhsal sağlık sorunları olabilir. Rüyalarda artışlar olabilir boğalar için. Tabii diğer taraftan iş gündemleri var değil mi boğaların? Ee, aslında hayatının rotasının değiştiği yıllardan geçiyorlar, dönemlerden geçiyorlar. Burada e, maddi konularla alakalı olarak bir hareketlilik var. İş konularında karar vermeye çalışıyorlar. Harcama artışı olabilir. Özellikle perşembeden sonra yapacağınız harcamalar çok gerekli olmayabilir arkadaşlar. Dikkatli olarak yapın. Yani çok aldığınız şeyde sizin sizin için istediğiniz gibi sonuç vermeyebilir. O yüzden on ikisi sonrasında yapmanız bu anlamda çok daha iyi olacaktır. E, haftanın ortasından sonra gelir gider dengenize dikkat etmenizde fayda var. Tabii ki boğalar diğer taraftan ilişkiler, aşkla ilgili konularda da e, biraz e, kendilerini e, içten içe yoruyor da olabilirler. Onlar için de bu süreç özellikle Koç yeni ayı ile birlikte de bunlarla ilgili karar verme aşamasına da yine e, gelecekler diyebiliriz. Tabii ki Güneş'in Boğa burcuna geçeceği zamanlar onlar için biraz daha dışa dönük olacakları bir zaman dilimi de olacak. Evet.
Sıradaki burcumuz İkizler ve yükselen burcu İkizler olanlar. Şimdi İkizler arkadaşlarımız hareketli değil mi? Mars İkizler burcuna transit ediyor ve onlar için aslında çok dışa dönük oldukları, aktif oldukları bir zaman diliminden geçiyorlar. Lakin burada yine önümüzdeki hafta sonu, Perşembeden sonra Perşembe, Cuma, Cumartesi biraz e, iş konularında karmaşalar olabilir, e, odaklanma sorunları olabilir. E, yapacağınız girişimlerde yanlış anlaşılmalar da gündeme gelebilir. Ancak haftanın ilk günlerinde yine başlangıç yapmanız için uygun etkiler var. Aşk, ilişkiler cephesinde faydalarınız olabilir. Sosyal hayatta daha dışa dönük olabilirsiniz. Fikirlerinizi özgürce dış dünyaya duyurabilirsiniz. Çünkü bir müddettir Merkür balıkta transit ediyordu biliyorsunuz ki. Ee, bu durum sizi aslında biraz zorluyordu. Haftanın ilk günlerinde Merkür'ün Koç'a geçmesiyle birlikte fikirlerinizi daha net bir şekilde söyleyeceğiniz, konuşacağınız durumlar var. Ama yine de hafta sonuna doğru yine o iş karmaşaları da yine gündeme gelebilir veya aileyle ilgili yine karmaşalar da olabilir. Umuyorum sizin için de haftanız verimli bir şekilde geçer. Sıradaki burcumuz yengeçler ve yükselen burcu yengeç olan arkadaşlarım. Evet, yengeçler dışa dönükler biliyorsunuz ki daha sosyaller, iş konularında faydaları var. Ben buradayım diyorlar biraz daha. Tabii ki aynı zamanda aileden de destekler alıyorlar, iş konularında destekler alıyorlar. Kendilerine güvenlerinin geldiği bir zaman diliminden geçmekteler. Ee, tabii diğer taraftan aslında ev, aile, yuva, iş konularında karar verme dönemi onlar için. Eğer ki geçen haftalarda bir karar vermedilerse önümüzdeki haftaya doğru artık e, yeni bir rota, yeni bir işle ilgili yine kararlar da gündeme gelebilir. Hafta sonuna doğru e, biraz dedikodular canınızı sıkabilir. Belki sağlıkla alakalı gündemleriniz olabilir. Çok dikkat edin bu konuda siz de. E, çünkü Mars İkizler Burcu'ndan geçerken sizin on ikinci evinizde geçiyor ve iç dünyanızda bir şeylere, e, düşüncelerinizin çok hızlı olduğunu ama bunları dışarıya aktarmadığınızı görüyoruz tabii ki. E, yine alışverişlerinizde, işte teknolojiyle ilgili veya ıı, yapacağınız yolculuklarda e, işlemsel olarak da çok dikkatli olun ki yanılgılar olmasın. E, dikkat sorunlarının olabileceği etkiler de var. Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar, buna dikkat etmenizde fayda var. Evet. Haftanız umuyorum ki keyifle, mutlulukla geçer. Sıradaki burcumuz aslanlar ve yükselen burcu aslan olan arkadaşlarım. Şimdi aslanlar için çok hareketli bir dönem, dışa dönük oldukları bir dönem ve Merkür de Koç burcuna transit etmeye başladı ve yolculuklar, eğitim, yayıncılık, hukuksal konular hızlandıkları bir dönemdeler. Ateş elementi oldukları için kendilerini dış dünyaya daha aktif bir şekilde gösteriyorlar diyebiliriz. Tabii ki aynı zamanda işte eğitimler, bunlarla alakalı veya kardeşlerle, akrabalarla alakalı yine kararların gündeme geldiği bir dönemdeler. Eğer ki geçen haftalarda böyle bir karar almadılarsa önümüzdeki hafta bununla ilgili de yine bir kararlar da gündeme gelebilir. Tabii ki diğer taraftan Hafta sonuna doğru, hafta ortasından sonra daha doğrusu maddi konularda biraz belirsizlikler, kafa karışıklıkları olabilir, harcama artışı olabilir veya sosyal gruplar, arkadaşlıklarla alakalı bunu yaşayabilirler. Yani biraz daha alım satımlarda hafta ortasından sonra dikkatli olmaları bu anlamda onlar için çok daha iyi olacak. Çünkü gereksiz harcamalar olabilir veya alım yaptığımız konularda hoşunuza gitmeyen alımlar yapabilirsiniz. Dikkatli olmakta fayda var sevgili aslan arkadaşlarım. Evet. Sıradaki burcumuz Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar. Başak arkadaşlarım için içe dönük oldukları bir zaman dilimindeler. Konularında maddi, yani gündemlerinde maddi konular var. Eşin parasıyla alakalı, miras, nafaka bunlarla alakalı veya krediler, borçlar. Gündeminde bunlar var Başak arkadaşlarımın. Diğer taraftan e, işle ilgili sorunlar yaşayanlar olabilir. Çünkü işle ilgili artık hayatlarında yeni bir yön belirleyecekleri zaman dilimi. Eğer ki e, son ortalama bir yıldır bunu yapamadıysanız önümüzde yine yıl sonuna kadar bu değişiklikleri yapmanız için de yine fırsatlarınız gündeme gelecek. Para konusunda artık bu ay netleşmeye de başlıyorsunuz arkadaşlar. Para sorununuz varsa ayın on ikisinden sonra gelir artışınız olabilir. E, kaynaklarınız artabilir yine. Tabii bu hafta hafta ortasından sonra aile ilişkilerinde, evlilikte, ortaklı konularda pek istediğiniz gibi ilerlemeyebilir. Kafa karışıklığı yaşayabilirsiniz. Biraz üzüntü, üzüntüler olabilir biraz daha burada. Kaygılar, evhamlar olabilir. Veya yeni başlayacağınız bir şey varsa bununla ilgili pürüz yaşayabilirsiniz. O nedenle Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar bir yeni başlangıcı tavsiye etmiyoruz. Daha çok akışına bırakacağınız, eski işleri tamamlayacağınız bir süreçte olunacak. Biraz daha duygusal da olabilirsiniz. Çünkü sizler çok analitik olduğunuz için Başak arkadaşlarım aynı zamanda yardımseversiniz. Hafta sonuna doğru da biraz duygusal karmaşaya düşebilirsiniz. Sağlık konusunda da dikkat etmekte fayda var. İlişkide olduğunuz kişiler, partnerinizin sağlığı veya ortaklı ilişkilerdeki kişilerin sağlığıyla da ilgilenmeleriniz gündeme gelebilir. Evet, sizin de haftanızın keyifle geçmesini diliyorum. Sıradaki burcumuz teraziler ve yükselen burcu terazi olan arkadaşlarım. Önümüzdeki hafta sizin için aslında haftanın ilk günleri güzel arkadaşlar. E, fikirlerinizi özgürce duyuracağınız, konuşacağınız, iletişiminizin aktif olacağı, partnerlikten destek alacağınız, arkadaşlıklardan destek alacağınız etkiler var. Özellikle pazartesi, salı, çarşamba günü bu anlamda biraz daha aktif. Ancak hafta ortasından sonra dengeler biraz değişiyor. Kendinizi bir konuda endişeli hissedebilirsiniz. Yine sağlıkla alakalı konularda biraz dalgalanmalar olabilir, bağışıklık sorunları olabilir. E, iletişimle, eğitimle alakalı konular, e, ticari konular, alışverişler, imzalar, bunlarla alakalı pürüzler de çıkabilir hafta sonuna doğru. E, bu konularda dikkatli olmak gerekiyor. Yeni başlangıcı tavsiye etmiyoruz bu zaman diliminde. E, sizin için de yine Ayın on ikisindeki Koç yeni ayı çok önemli olacak. Eğer ki önemli bir adımınız varsa ayın on ikisinden sonrasını değerlendirmeniz çok daha faydalı olacaktır. E, tabii ki ilişkilerden destek aldığınız bir dönemden geçiyorsunuz arkadaşlar. Bir ilişkiyle alakalı karar verme aşamasına da geliyor olabilirsiniz. Tabii terazi arkadaşlarım diyor ki genelde şöyle oluyor. Bir ilişkimiz yok ki falan diyorlar ama bu ilişki sadece bir aşk ilişkisi olmayabilir. Etrafınızdaki ikili ilişkileriniz de olabilir tabii ki. Ee, diğer taraftan da, e, sizin aslında biraz daha ben demeniz gereken bir dönemden, biraz daha kendi haklarınızı savunmanız gereken bir dönemden de geçmektesiniz. Bunu da söylemekte fayda var. Evet, umuyorum ki önümüzdeki hafta keyifle geçer sizin için de. Sıradaki burcumuz akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar. Sizler de sıraları ezberlemişsinizdir diye düşünüyorum artık. Böyle belli bir sıradan gidiyor, belli bir pe-, periyottan gidiyor. Astrolojiyi hiç bilmeyen arkadaşlarım ise e, bu konuda birazcık dalgalanıyorlar. Hangisi önce hangisi sonra, ama onlar da izleye izleye alışıyorlar. Alıştıklarını düşünmekteyim. Akrep arkadaşlarım için gündemde ne var diye baktığımızda aslında hizmet ettikleri alanda bir hareketlilik var. Sorumlulukların arttığı bir zaman dilimi, günlük rutinlerin aslında yoğunlaştığı bir zaman dilimi. Çevresindeki kişilerin sağlığıyla da ilgilenebilir, bir sağlık sorunuyla, sağlık gündemiyle ilgilenebilirler. Yine diyetlere başlayabilirler, sağlıklı beslenmeyle ilgili de harekete geçebilirler. Diğer taraftan tabii ki ikili ilişkiler cephesinde de geri planda onu yoran konular olabilir. Yani bu dönem aslında hem fiziksel sağlık hem de ruhsal sağlık konusunda biraz dalgalanmalar var. Biraz içe çekildikleri bir zaman diliminde diyebiliriz. Diğer taraftan hafta ortasından sonra para harcamasıyla alakalı e, dikkatli olmak gerekiyor. Gereksiz harcamalar sizler de yapabilirsiniz. Çünkü e, dürtüsel hareket edebilirsiniz. Bir alım yapabilirsiniz veya bir kişiye borç verme alma durumlarınız olabilir. Bir para çıkışınız olabilir. Olmaması için e, dikkatli olmanızda fayda var. E, yine dediğim gibi sağlığınıza dikkat etmeniz gereken bir dönemden geçiyorsunuz arkadaşlar. E, dikkat ettiğiniz sürece de gökyüzünün olumlu etkilerinden illaki faydalanırsınız. Aşk çocuklarla alakalı, yani aşk gündemleriniz veya çocuklarla ilgili gündemleriniz varsa da yine Perşembeden sonra biraz kafa karmaşası olabilir, belirsizlikler olabilir. Ee, ama sonraki hafta, yani ayın on ikisinden sonra da biraz daha netleşmeye başlayacaksınız. Artık ilişkiler cephesinde sorun olanlar netleşmeye başlayacaklar ve bir karar alacaklar diyebilirim. Umuyorum da sizin de yeni haftanız keyifle geçer. Sıradaki burcumuz yaylar ve yükselen burcu yay olan arkadaşlarım. Yaylar için gündemde aşk, ikili ilişkiler var, çocuklar konuları var, sahne yaratıcılık konuları var. Aslında gökyüzündeki hareketlilik, Koç burcundaki stelyum, gezegen yığılması sizlerin bir taraftan ön planda olacağınız konuları getirmekte. Kendinize daha çok ifade ettiğiniz bir dönemden geçmektesiniz. Aynı zamanda partnerlik ilişkilerinin de hareketlendiği bir dönemdesiniz. Diğer taraftan yine ilişkiler cephesinde kararlar da gündeme gelebilir. Bir taraftan geçen haftada yaşadığınız dolunay etkisi ve sonraki hafta yaşayacağınız yeni ay etkisi de hala sizin aşk ilişkileri hareketlendirmekte arkadaşlar. Önümüzdeki hafta Yeni ayla birlikte, ki bu yeni ay için de ayrıca video çekeceğim mutlaka ki bu önümüzdeki haftaki yeni ayla birlikte de ilişkiler cephesinde bir karar alabilirsiniz veya çocuklarla ilgili de yine bir karar gündeme gelebilir. Lakin şöyle bir durumunuz var. Perşembeden sonra e, ilişkiler cephesinde biraz kafa karışıklığı olabilir. Bu ilişkiler kimlerle ilgili ilişkiler tabii ki? Evlilikle ilgili olabilir, aileyle, anne babayla alakalı. Ee, biraz duygusallıklar, biraz belirsizlikler olabilir. Belki bir hayal kırıklığı olabilir. Ee, yani buradaki durum aslında sizin için önem arz edecek. Ev, yuvayla alakalı bir konuda e, belirsizlikler olabilir ve bu sizi biraz yönsüz hissettirebilir. Bunun için acele etmeyin arkadaşlar. Bu yeni ay, ayın on ikisindeki yeni ayı beklemek çok daha verimli olur. Çünkü burada biraz sizi e, Perşembeden sonra yoran konular olabilir. Belki bir eşle ilgili veya ortak işle ilgili olarak. Girişeceğiniz işlerde e, çok verimli bir süreç olmayacak. Ona da dikkat edelim. Ayın on ikisinden sonra adım atarsak çok daha kalıcı, uzun vadeli olacaktır. Önümüzdeki haftanın sizin için de keyifle geçmesini diliyorum. Sıradaki burcumuz Oğlaklar ve yükselen burcu Oğlak olanlar. Oğlak arkadaşlarım için gündemde ne var? Ne var? Aile, ev, anne, babayla alakalı gündemler var. Tabii ki burada bir dolunay yaşadınız. Ee, İş ilişkileri ve aile hattında yaşanan bu dolunay sizleri aslında biraz e, geri plana çekmiş olabilir, içe dönmüş olabilirsiniz. Aile sorumluluğunuz artmış olabilir. Özellikle e, sizler için de yine önümüzdeki haftada bazı belirsizlikler de yine gündeme gelebilir ama bu belirsizlikler sağlıkla ilgili olabilir veya duygusallaşabilirsiniz. Kardeşle iletişim sorunları olabilir, yakınlarla, akrabalarla, komşularla bir iletişim sorunu olabilir veya E, ticari faaliyetlerinizde belirsizlikler olabilir. Perşembe, cuma, cumartesi, pazar bu anlamda girişimler için desteklenmiyor. Buna dikkat etmekte fayda var. Haftanın ilk günlerinde e, evet bir atılım yapabilirsiniz. Ama önemli bir adımınız varsa işte yer değişimi, taşınma, e, işle ilgili yeni bir karar veya aileyle ilgili yeni bir karar varsa önümüzdeki pazartesiden sonra, yani ayın on ikisinden sonrasını beklemeniz sizin için de çok daha faydalı olacaktır. Umuyorum sizin de önümüzdeki hafta keyifle geçer. Evet, sıradaki burcumuz Kovalar ve yükselen burcu Kova olan arkadaşlarım. Şimdi sizin için aslında haftanın ilk günleri hareketli ve özellikle salı çarşamba günü ayda Kova'da olacak. Kendinizi daha net ifade edebilirsiniz. İş girişimlerinizi başlatabilirsiniz. Diğer taraftan odağınızda yakınlarınız, yakın arkadaşlarınız var. Kısa mesafe yolculuklar yapıyor olabilirsiniz. Daha çok düşüncelerinizi etrafınıza bolca aktardığınız bir zaman diliminden geçiyorsunuz. Diğer taraftan Ee, sizin için e, eğer uzaklarla ilgili, şehir dışı ile ilgili bir gündeminiz varsa bunlara gitmekte sorun yaşıyor olabilirsiniz. Çünkü sistem sizi biraz daha yakınlarınızla ilgileneceğiniz etkileri getirmekte. Sizin için iyi bir dönem aslında. Çünkü o Satürn'ün baskısını biraz daha rahatlattığınız ve artık bir karar almanız gerektiği bir dönemden geçiyorsunuz. Diğer taraftan hafta sonuna doğru bir para çıkışı olabilir, plansız bir harcama olabilir. Bu harcama çocukla ilgili olabilir veya ilişkilerle, aşkla ilgili ve yaratıcılık hobilerle alakalı olabilir. Bu harcama sizi çok gerekli olmayabilir ve uzun vadede sizi üzebilir. O yüzden burada biraz eğer ki mecburi bir şey yoksa bunu bekletip ayın on ikisinde yapmanız bu anlamda çok daha iyi olacaktır. Çünkü buradaki para harcama enerjisi biraz daha dürtüsel yapacağınız bir hareket olacağı için yapacağınız alımlardan da fayda görmeyebilirsiniz elbette ki. Yine sağlığa da sizin de dikkat etmeniz gereken süreçlerden geçmektesiniz. Evet. Sizin de önümüzdeki hafta umuyorum ki keyifle geçer. Sıradaki burcumuz ve son burcumuz balıklar ve yükselen burcu balık olanlar. Şimdi balık arkadaşlarım için gündemde ne var? Ee, balıkların içe dönük oldukları bir zaman dilimi, biraz duygusal oldukları bir zaman dilimi. Zaten duygusallar ama e, bu dönem biraz daha bir durum için emek harcıyor olabilirler. Belki biraz kendilerini kısıtlanmış hissediyor olabilirler. Gündemlerinde para var. Haftanın ilk günlerinde para, parayla alakalı faydalar olabilir. Bekledikleri alacaklarını alabilirler. İş ilişkilerinden desteklenebilirler. Lakin bu durum hafta ortasından sonra değişiyor. Perşembeden sonra e, bu durumun dengesi değişebilir. Biraz aile ilişkilerinde e, pürüz olabilir. Hmm, Evinizde, yuvanızda, anne babayla ilişkilerinizde fikir ayrılıkları olabilir. E, netleşme sorunlarınız da yine gündeme gelebilir. Bir aile mücadelesi, böyle ufak tefek tartışmalar olabilir. Veya evde bir tamirat, tadilatla da ilgilenebilirsiniz yine. Su sorunları da yine gündeme gelebilir. Ee, önemli girişimlerinizi e, Perşembeden sonra yapmayın arkadaşlar. Perşembe, cuma, cumartesi, pazar mecbur değilseniz bir başlangıç yapmayın, bir imza atmayın. Çünkü ayın kapanan fazında olacağımız için biraz belirsizlikler olabilir. Önemli girişimlerinizi ayın on ikisinden sonra yapmanızda fayda var. Ben tabii ki yeni ay ile ilgili on iki, ayın on ikisinde bir yeni ay gerçekleşecek. Onunla ilgili de ayrıca video çekeceğim zaten arkadaşlar. Ama e, sizin bir gündeminiz var parayla alakalı. Bu yeni ayla birlikte kalıcı adımları, kalıcı alım satımları yapmanız çok daha yerinde olacaktır. Ee, önümüzdeki hafta dediğim gibi pazartesi, salı, çarşamba başlangıçlar yapabilirsiniz. Özellikle salı, çarşamba çok daha uygun.
Evet arkadaşlar, on iki burcumuzu da tamamladık. Umuyorum ki önümüzdeki haftanız keyifle geçer. Ee, bir de şunu hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmanızı. Biliyorum ki hepiniz seyrediyorsunuz ama abone olursanız ben e, yap canlı yayınlarımda veya e, yaptığım diğer çekimlerden de daha hızlı haberdar olursunuz. Abone olursanız da bize de katkınız olmuş olur. Sevgiyle kalın, güzellikle kalın arkadaşlar. Her şey e, önümüzdeki hafta gönlünüze göre olsun. Sevgiler.